Trabzon'dan Gazze'ye direnişe bir selam.
Trabzon'dan Gazze'ye direnişe bir selam.
Trabzon'dan Gazze'ye direnişe bir selam. Katil İsrail Filistin'den defol.
Katil İsrail Filistin'den defol. Katil İsrail Filistin'den defol. Katil İsrail Filistin'den defol.
Filistin halkı yalnız değildir.
Filistin halkı yalnız değildir. Filistin halkı yalnız değildir.
Dipsizler, anlamsız, Siyonistler. Oğlu oğlu kan aksa, kurtulacak El Aksa.
Oğlu oğlu kan aksa, kurtulacak El Aksa. Oğlu oğlu kan aksa, kurtulacak El Aksa. Oğlu oğlu kan aksa.
Müslüman uyuma. Müslüman uyuma. Filistin'i unutma.
Müslüman uyuma, Filistin'i unutma. Müslüman uyuma, Filistin'i unutma. Müslüman uyuma, Filistin'i unutma.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Ya Allah!
Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Katil İsrail Filistin'den defol! Katil İsrail Filistin'den defol! Katil İsrail Filistin'den defol! Katil İsrail Filistin'den defol!
Gelebiliriz. Bir gece ansızın gelebiliriz. Bir gece ansızın gelebiliriz. Bir gece ansızın gelebiliriz. Bir gece ansızın gelebiliriz.
Bugün burada Gazze'de günlerdir yükselen acı feryatlara, akan onca masum kana, dökülen gözyaşlarına seyirci kalmayan, mazlum ve masum coğrafyalar için her fırsatta hakkı ve hakikati savunan AK Parti Trabzon İl Gençlik Kolları olarak, Trabzon gençleri olarak Say Stop diyerek toplanmak için buradayız. 1948 yılından bu yana devam eden çatışmaları kronikleşmiş bir hal aldığı Filistin'de katil İsrail 7 Ekim'den bugüne vicdanları derinden yaralayan çok sayıda sivil can kaybının yaşandığı bir çatışma ortamı oluşturmuştur. Her karış toprağının yoğun bombardımana tabi tutulduğu, orantısız gücün savaşlarda bile kullanımı yasak olan fosfor bombalarının kullanıldığı, temel insan haklarının hiçe sayıldığı, insanlık onurunun ayaklar altına alındığı Filistin'de İsrail tarihe bir kez daha adını kara lekelerle yazmıştır. Gazze'deki yaşlı, kadın, çocuk, her bir sivilin su ve gıda dahil temel ihtiyaçlarının edinmelerine bile engelleyen zalim İsrail'in bu gaddarlıkları karşısında ne yazık ki sözde insan hakları savunucuları sus pus olmuş, kimileri de İsrail'i desteklemek için sıraya girmiştir. Saldırının ilk anından itibaren Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından kendilerine itidal çağrısında bulunulan, sükunete ve bu zalimliği sona erdirmeye çağrılan, bunun dışında aranan her bir yolun sadece daha fazla yıkıma, daha fazla gözyaşına ve daha fazla can kaybına sebep olacağını kendilerine hatırlattırılan İsrail, ne yazık ki tüm çağrılara daha fazla masum kanı dökerek yanıt vermiştir.
İsrail Filistin'den defol! Katil İsrail Filistin'den defol! Katil İsrail Filistin'den defol! Katil İsrail Filistin'den defol!
İsrail tarafından açık hava hapishanesine çevrilen Gazze'de bugün dahi hastaneler, okullar bombalanmaya devam etmekte. Netanyahu hükümeti soykırım yapmakta ve tüm bunlar dünyanın gözleri önünde cereyan etmektedir. Bu da İsrail'in gerek bugün gerek yarın insanlık için hem bölgesel hem küresel bir tehdit olduğunu ortaya koymaktadır.
AK Parti Gençlik Kolları olarak bugün burada olduğu gibi 81 ilimizde eş zamanlı olarak bugün Gazze'de soykırıma dur de, bugün Gazze'de vahşete, zulme, insanlık suçlarına dur de, bugün İsrail'e dur de diyerek haykırıyoruz.
Müslüman uyuma, Filistin'i unutma.
Müslüman uyuma, Filistin'i unutma. Müslüman uyuma, Filistin'i unutma.
Müslüman uyuma, Filistin'i unutma.
Tarihini, kültürünü, duruşunu ecdadından miras alan bu vatanın gençleri olarak Gazze'de yapılan insan hakları ihlallerinin dimdik karşısındayız. Altını çizerek ifade ediyorum. Bugün Trabzon'un, Anadolu'nun her bir köşesinde milyonlarca genç bu zulme katkı sunan kim varsa hesabını tutmaktadır. Ak Gençlik olarak daha adil bir dünya mümkün diyerek yola çıkan Cumhurbaşkanımızın izinde her zaman mazlumların savunucusu olduğumuzu, insanlık ve hukuk bilmez canilerin karşısında durduğumuzu bildiriyor. Zulüm ile akan kanlar akıtanı boğar bir gün. Şehit olup düşen canlar nur içinde doğar bir gün. O gün bugün olur diyor. Trabzon'dan Gazze'ye bin selam gönderiyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.